Hatıralar. Yüzyılımızda Yalnız Yolculuğum. Roger Garaudy, Türk Edebiyat Vakfı. Roger Garaudy, çağımızın önde gelen De Gaulle, Fidel Castro, Stalin, Khrushchev, Jean-Paul Sartre, Bachelard, Picasso, Chagall, Pablo Neruda, Aragon gibi birçok devlet, fikir ve sanat adamlarıyla görüşüp tartışmış, kabına sığmayan bir düşünür. Bütün dünya entelektüellerinin yakından tanıdığı, çağımızda kendisinden çok söz ettirmiş gerçek bir fikir ve eylem adamı. Bu eserde onun fikir ve eylem adamı olarak dünya ülkelerine yaptığı geziyi, daha ziyade de yirminci yüzyılın fikir panoraması çiziliyor. Şiir gibi bir hatıra ve fikir eseri.